Efendim, Zincirlikuyu metrobüs istasyonunda akıl almaz bir olay yaşandı. Metrobüsün üzerinde kimsenin nereden geldiğini, kim olduğunu anlayamadığı bir ceset vardı. O sır daha sonra çözüldü.
Metrobüsün üstünde ceset bulundu. Kimse nereden geldiğini anlayamadı. Akıl almaz olay Zincirlikuyu istasyonunda yaşandı. Metrobüs şoförü sabah saatlerinde servise çıkacaktı. Ancak metrobüsün üstünde hareketsiz yatan bir adam gördü. Sağlık ekipleri metrobüsün üzerindeki adamın hayatını kaybettiğini tespit etti. Devreye olay yeri inceleme ekipleri girdi. Çalışmalar yaklaşık 4 saat sürdü. Ceset Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Metrobüs şoförünün ifadesi sır perdesini biraz araladı.
Cumartesi gecesi Sefaköy mevkinde hareket halindeyken bir gürültü duydum. Aşağıya inip kontrol ettim. Bir şey fark etmeyince yoluma devam ettim.
Polis olayla ilgili soruşturma başlattı. Soruşturma akşam saatlerinde sonuç verdi. Ceset 31 yaşındaki Uğur Çelik'e aitti. Genç adam ayakkabılarını bile giymeden evden çıkmıştı ve psikolojik sorunları vardı. İlk sonuçlarda olayın düşme sonucu beyin travmasından ölüm olduğu belirlendi.